Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim maksudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim maksudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Gül bülbülün ormanı Ver derdimi der Allah gül bülbülün bülün orman Allah ver derdimi der Allah şükür erdik bu güne Allah bizleri de mahrum eyleme Allah şükür erdik bu güne Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Ala seyle Allah Ayırma didarından Allah Ala seyle Allah Ayırma didarından Allah Cennette cemalinden Allah Bizleri de mahrum Allah Cennette cemalinden Allah Bizleri de mahrum Allah Kandiller yana yana Allah Dervişler döne döne Allah Kandiller yana, yana Allah Dervişler döne döne Allah Son nefeste imandan Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Son nefeste imandan Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah.